E hadi izleyelim o zaman. Hadi on dakika izleyelim.
Merhaba. Bilirsin, internet alemi dipsiz bir kuyudur ve içerisinde sonsuz iddialar, teoriler ve bilgiler barınır. Bunların çok büyük bir kısmı tamamen bir zırvadan ibaretken bir kısmı ise gerçekten doğrudur. Hatta doğru olmasının yanında şaşırtıcıdır da. Bu yüzden bugün sosyal medyada bulduğum beş teori ve iddiayı seçtim ve bunları denemeye karar verdim. Video hoşuna giderse beğenini, yorumunu ve özellikle yüz bin yolunda ilerlerken aboneliğini alırım. Ayrıca Instagram'da da varım.
Tamam.
Seni de beklerim. Eğer hazırsan çok mutluymuş gibi davranıp değişik efektler ve müzikler eşliğinde sana eğlenceli bir içerik sunarak aklındaki hayatına son verme düşüncelerini bir nebze de olsa azaltmaya çalışacağım. Bu işi seviyorum.
Hadi bakalım. İzle, Meto'nun kurgular mı ortaya çıkıyor? Hassiktir.
İşte bu be.
Yakışmadı.
Tamam, şöyle bir iddia var. Çin kendisine ait uygulamaları, kanalları ve kaynakları kullanarak dijital bir savaş veriyor ve batıdaki insanları deyimi yerindeyse aptallaştırmaya çalışıyor. Bu benim uydurduğum veya kahvehanede duyduğum bir teori değil. Batıda insanlar ve hükümet bunu kabul etmiş durumda. Hatta bu iddiayı kendilerince kanıtlamışlar ve Çin'e bağlı bazı kanalları bu sebepten dolayı kapatmışlardı. Buna bağlı olarak TikTok'ta da aynı iddialar var. Çin'e ait olan TikTok söylenene göre Çin dışındaki ülkelerin algoritmalarında daha çok dans, eğlence ve mizaha yer vererek kısa içeriklerle insanların beynini uyuşturmaya ve dopamin bağımlısına çevirmeye
Hassiktir. Olabilir mi lan?
çalışırken kendi ülkesinde ise algoritmada sadece kişisel gelişim içeriklerine yer vererek bu mecraları kendi vatandaşları için bir avantajı çevirmeye çalışıyor. Bunu anlamak için önce sıfırdan bir TikTok hesabı açacağım ve hiçbir tercih yapmadan default olarak TikTok'un bana ne tarz içerikler önerdiğine bakacağım. Daha sonrasında ise Çin'de kullanılan TikTok'a, yani oradaki adıyla Douyin'e gireceğim ve algoritmanın bir Çinliye neler önerdiğine bakacağım. İlk önce TikTok'tan hesap açarak Türkiye'de yeni kaydolan birine neler gösterdiklerine bakacağım.
Hadi sen de söyle.
Aydilge eşliğinde fazla temas kurarak kule yapıp şeyi döndürmek suretiyle suyu ziyan eden bir çift.
Ah lan.
Yani eğlence içeriği. Yaşlandığı için sosyal medyada kendi mizahını üretmeye çalışarak ortamın makarasını yakalamaya çalışan bir adet Nurgül Yeşilçay. Yani eğlence içeriği. En azından kendi nesli için eğlencelidir. Dominant eşini kandırarak arkadaşlarıyla sürekli buluşmaya giden, ortamlarda eşinden İçişleri Bakanı diye bahseden orta yaş mizahı. Yani eğlence içeriği. Fakat hiç komik değil.
Hadi sen de söyle.
Ulan bu editi ben de mi yapsam ya?
Aydilge eşliğinde temas kurmadan ve kule yapmadan tek başına şişeyi döndürmek suretiyle suyu ziyan eden bir kişi. Yani eğlence içeriği. Tabi suyumuz bitmediği sürece.
Bak.
Aşırı gülme efekti basılmış, sıfır oyunculuk ve sıfır komik senaryo ile çekilmiş, artı kırk yaş için gülme krizine sokan skeçler.
Gidilir.
Yani eğlence içeriği.
Hayret bir şey.
Nasıl gidiyorum ya?
Günde on iki saat çalışıp hayatı kararan yorgun ve hayattan bıkmış babaya sürekli komik olmayan şakalar yaparak ailenin tatlı makara çocuğu olduğunu sanan kardeşler. Eğlence içeriği. En azından baba bu şakalardan hasar almadıkça.
Domuz gibi çekmiş çocuk ya.
Oğlum biri bana büyü mü yaptı acaba ya? Aylardır kızın Instagram'ını almaya çalışıyorum. İkna oldu, bu sefer de Instagram kapandı.
Gündem hakkında şakalar yapıp videonun sonunda tatlış müziklerle ortamın eğlencesini iki katına çıkarmaya çalışırken iyice tat kaçıran içerik üreticileri. Yani eğlence içeriği. Tabii Instagram gerçekten kapanmasaydı. Of. Yani bilemiyorum. Bana kalırsa kendine göre bir algoritma oluşturmadığın sürece TikTok sana her neslin en az komik olan bireylerini birleştirip vasat bir deneyim sunuyor. Ve doğru, içerikler tamamen mizah ve ilişkiler üzerine. Şimdi Çin'e ait TikTok'a girip ona bakalım. Daha sonrasında müthiş önemsiz fikirlerimi sizlerle paylaşacağım.
七十，九十。
Kim bilir ne diyor, anlamadım ki ne içeriği olduğunu ama. Manzara videosu. Matematik dersi.
一口气看完秦始皇赢。
Tarihi belgesel. İşte bu saçma sapan TikTok akımı. Manzara videosu. Çekirdek yiyen kedi. Kedi niye çekirdek yiyor? Eee anlamadım.
挑战在纯白格。
mister Beast. Eğer bu mecra Çin hükümetinin gerçekten elindeyse Batı menşeli bir YouTuber'a yer vermeleri ilginç.
你有没有听说过地球历史上？
Belgesel.
地球漂浮在宇宙中。
Yine belgesel. Güzel. Saçma TikTok ilişki akımı. Evet, genel olarak baktığımda elbette Çin algoritması çok daha dinlendirici ve bilgiye dayalı duruyor. Ama çok keskin bir şekilde de farklı dünyalar olduğunu söyleyemem. Bu sebeple bu keşfet farklılığının ülkelerin içerik tüketim alışkanlığından
Abi benim TikTok'umda sürekli olan çıkan videoları söylüyorum. Ee, bu grup o grubu siker. Ee, bu grup geliyor ananızı sikiyor. Bu grup o gün birini vurdu. Benim TikTok'um niye böyle?
mı yoksa gerçekten hükümetin mecraları kontrol altında tutmasından mı anlayamadım.
İzlemiyorum da amına koyayım.
Çok fazla yoruma dayalı bir durumda. Bu yüzden kararı sana bırakıyorum. Şöyle bir iddia var. Eğer yüz kişiye bir kavanoz bilye gösterir ve içinde kaç bilye olduğunu tahmin etmelerini isteyip daha sonrasında tahminlerin ortalamasını alırsan sonuç kavanozdaki bilyeyle aynı sayıda veya çok yakın bir sayıda çıkıyor. Yani kısaca toplulukların bireysel tahminlerinin neredeyse tamamı yanlışken bu topluluğun yaptığı tüm tahminlerin ortalaması ilginç bir şekilde doğru çıkıyor. Bunun aslında net bir tekniği yok. Kimi kavanozda bilye gösterirken kimi de ortaya bir dana koyup kilosunu tahmin etmeni istiyor. Ben bunu sanalda yapacağım ve karşımdaki kişilerin daha iyi kavrayıp üç boyutlu görebilmeleri için bunu Minecraft'ta yapacağım. Minecraft'ta bir alan belirledim ve bu alana sancak dikmeye karar verdim. Oturup huzurlu bir modda sancakları ters düz şekilde karışık yerleştirmeye başladım.
Burada vardır bir bin iki yüz tane. bin iki yüz.
Ee, tamam. Bu alana toplam iki bin iki yüz yirmi altı adet sancak yerleştirdim. Şimdi yüz kişiden tahmin alacağım.
Tam içimden geçen iki yüz elli yedi.
üç yüz yetmiş.
iki yüz, üç yüz altmış.
yüz yetmiş sekiz.
seksen olsa eni de kırk çarpı seksen üç bin iki yüz.
Hmm, sekiz yüz.
sekiz yüz altmış altı tane var abi.
iki bine yakın, bin sekiz yüz iki bin.
Bence iki bin altı yüz tane ben var.
Bence burada bin iki yüz seksen adet var.
Bence bin dokuz yüz yedi adet var.
bin beş yüz tane falan vardır ya.
Tahminleri aldım ve teker teker hepsini toplamaya başladım. Oğlum neden teker teker topladım bunu ya? Yapay zekada otomatik toplatabilirdim sanki. Baksana eşek gibi nasıl topluyorum teker teker. Gelen tahminler gerçekten çok karışıktı. seksen altı diyen de vardı, dokuz bin diyen de. Sonunda toplama işlemini bitirdim ve sonucu yüze böldüm.
seksen altı diyen kim baba? Kim o?
iki bin sekiz yüz doksan yedi. Yani gerçek sonuçtan toplam altı yüz yetmiş bir sayı uzakta.
Oo.
Yapılan tahminlerin çok çok küçük kısmında iki bin civarı tahmin yapan vardı. Geneli ya çok aşağıda ya da çok yukarıda tahminlerde bulundu. Fakat ortalamayı alınca gerçek sonuca gayet yakın bir sonuç elde ettik. İlginç. Fakat çalışıyor gibi. Şöyle bir iddia var. Gerçi iddia değil, zırva. Çoğu YouTuber'ın videosunu çektiği ve YouTube'da da adı gizemli uygulama olarak kullanılan o uygulamayı bilirsin.
Oo.
Eğer bilmiyorsan kısaca bulunduğun konuma yakın alanlardaki tenha ve güya cinli alanlara seni götürüyor. Gerçi
Oğlum bu orospu çocuğu benim çocukluk travmam. Ben bunun yüzünden var ya bak anlatacağım, dalga geçmeyin. Ortaokul beşe mi dörde mi gidiyordum, annemin yanına gidip uyuyordum ben. Bu orospu çocuğu yüzünden bak, bunu, bunun yüzünden. Vallahi billahi bak o yaşlarda tek başıma yatamıyordum ya.
Cinli alanlara seni götürüyor. Gerçi uygulama açıklamasında sadece gezi uygulaması olduğunu söylese de uygulama içinde gidilecek yer için korku terimleriyle zorluk seviyeleri belirtiliyor ve ne hikmetse bu alanlara giden her YouTuber ilginç sesler duyup ilginç görüntülere tanık oluyor.
Göt veren piç.
Biliyorum bu saçmalığa hiçbiriniz inanmıyorsunuz fakat sadece merak ettim. otuz kırk dakika boyunca gittiğim alanlarda çekim yapıp ses kovalamak yerine sadece konumlara gidip nerelere götürdüğüne bakıp yüzeysel bir şekilde inceleyeceğim. Tamam, başlıyorum.
Arkadaşlar bu videoyu biz çektik biliyorsunuz. Ee, ve açık söyleyeyim, hiçbir şey duymadık. Böyle bir şey de olmadı. Zaten videoyu izlemişsinizdir büyük ihtimalle. Böyle bir şey olmadı yani. Bir Fatih bir ara bir şey gördüm gibi oldu. Biz göremedik. Yani o yukarı doğru çıkıyordu. Ee, öyle.
Hemen üyelik satın aldım
Kurgu mu? Gidin bakın video kurgu var mı amına? Korkmadı ki videoda. Ebo arabadan çıkmıyordu orospu çocuğu.
ve konum vermesini bekledim. Korku filmi jeneriği mi çekiyoruz, yolculuk mu ediyoruz, bu nasıl yollar ama? Uygulama ilk denemesinde beni boş garip bir araziye getirdi. Etrafıma biraz bakındım fakat bir şey göremedim derken...
Cin düğünü.
Hastir cin düğünü. Tamam, bu kadar çekim yeter. Yani pek başarılı bir başlangıç değildi. Konum tenha olsa da karşısında kır düğünü yapılıyor. O kadar para verdik, incele bir değil mi ama? Neyse tamam, bir daha deneyelim. Tekrardan bana konum vermesini bekledim ve yine yola koyuldum. Fakat yollar konumlardan daha garip. Bu garip yolda bir süre gittim. Bir süre daha gittim. Yani bayağı bir gittim. Ve manzarayı getirdi lan. Burada cin, hayalet veya diğer hiçbir ruhani varlık yok. Bu manzarada olabilecek tek şey Arap Şükrü.
Getirdiği iki yerde anlamsızdı. Biri kır düğünü karşısıyken diğeri niye böyle oldu deyip içerek hayata sövmelik bir manzaraydı. Fakat üçüncüsü biraz garipti. Evet, beni caminin bahçesindeki musalla taşına getirdi.
Al işte.
Evet, dümdüz bahçe ve ortada da musalla taşı var. Her şey olması gerektiği gibi yerinde. Ve en ufak korkunç ses veya görüntü yok. Burada yatar uyursun. Uygulamanın kilometre aralığını daralttım ve son bir şans daha verdim. Bu sefer de beni belediye tesisinin arkasına götürdü. Evet, saatten dolayı normal olarak boş, dümdüz tesis işte. Keşke fonlansaydım da belediye tesisi falan övseydim hazır gelmişken. Ya burada ruhani varlık sıkıntı değil de her yer köpek ama. Neyse gidiyorum ben, s**ler bir şey yok. Yani elbette bir şey olmasını beklemiyordum. Götüreceği yerleri merak ettim. Fakat bu uygulamayı gece kullanmanızı asla tavsiye etmem. Çünkü gittiğiniz yerlerde ruhani varlık yerine bol bol alkolik, torbacı ve sürü halinde size tutulan köpekler göreceksiniz. Anlamı yok böyle şeylerin. Oturun evinizde. Şöyle bir iddia var. Yapay zekanın analitik zekasının çok iyi bir gelişim gösterdiğine ve buna bağlı olarak da sınavlarda çıkan soruları kusursuz bir şekilde çözebildiğine inanılıyor. Bunu daha önce deneyenler oldu ve bir kısmı yapay zekanın iyi sonuçlar elde ettiğini iddia ederken bir kısım ise başarısız olduğunu söyledi.
Ya yapamaz abi.
Hatta bir kısım yapay zekanın I Q testinde insanüstü başarımlar gösterdiğini savunurken bazıları ise analitik zekasının gelişmediğini ve I Q testinde sıçtığını söyledi.
Yapamaz abi.
Tamam, o zaman yapay zekayı hem Y K S'ye sokalım hem de I Q testi yaparak neler yaptığına bakalım. Önce Y K S'den başlayalım. Yapay
Bana kaç almıştı I Q testinden?
zekayı iki bin yirmi dördün sınavına attım ve
yetmiş iki.
yetmiş iki idi değil mi?
bana cevapları yollamasını istedi.
Tamam.
Daha sonrasında ise cevap anahtarıyla verdiği cevapları karşılaştırdım. Sonuç ise şöyle. T Y T'de Türkçe'de on üç doğru yirmi yedi yanlış, sosyalde on üç doğru on iki yanlış, matematikte on iki doğru yirmi sekiz yanlış, fende üç doğru on yedi yanlış.
Beni geçmiş lan.
A Y T'de edebiyatta on bir doğru yirmi dokuz yanlış, sosyalde on üç doğru otuz üç yanlış, matematikte yedi doğru otuz üç yanlış, fen bilimlerinde altı doğru otuz dört yanlış. Sonuçlara baktığımızda ise T Y T'de iki yüz elli dört puan alırken A Y T'de ise iki yüz elli beş ile en yüksek sözelden aldı.
Ben alamadım.
Bu puanlarla ancak mutfak robotu olursun ama. Tamam, Y K S'de bir şeyler ters gitmiş olabilir. Analitik zekasının gelişip gelişmediğini tekrardan ölçmek için bu sefer I Q testine yolladım. Bendeki özgüvene bak, I Q'sunu ölçüyorum elemanın. Buna da kendinden çok emin cevaplar verdi ve daha sonrasında da kontrol ettim. Yine fiyasko. I Q sonucu seksen dokuz.
E bizim Niyazi'de niye amına koyayım?
Yani standart kabul edilen doksan yüz aralığının altında.
Oğlum Niyazi A I mi lan?
Olur da sınava falan girip yapay zekadan kopya çekerseniz yine de çok güvenmeyin. Evet, video bitti. Eğer video hoşuna gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle yüz bine giden yolda abone olmayı unutma. Ya da unut, sen bilirsin.
Karşılıklı abone olurum. Ben ab- ben aboneyim, sen de bana abone ol.
Sabaha kadar video ile uğraştım, bir de sana mı yalvarayım? Hadi bak işine.
Ne oluyor ama?
Yani bu videodan şunu anlıyoruz.
Noktaydık.
Mertcan Bahar kurgucu mu?
Evet.
Bunu mu anlamamız gerekiyor?
Tam olarak öyle.
Anladım abi.
Öyle öyle.
Hadi bakalım. Mertcan Bahar kurgucudur arkadaşlar. Haberiniz olsun.